Şarkımı beğenmemiş özellikle müzisyen arkadaşlar. Bazı müzisyen arkadaşlar bu işi bize bırak diyorlar. Sen sadece konuşmana bak diyorlar. Anladılar tabii yani bu işe girersem yeni bir Ferdi Özbeğen doğacağını. Korktular tabii, o taverna efekti de yapabildim ya. O da kendiliğinden oldu ha. Normalde görüntüyü ayrı sesi ayrı alıyoruz ya. Hani bu videolarla ilgili nasıl çekiliyor hiçbir fikri olmayana şöyle kısaca söyleyeyim. Kamera görüntüyü kaydediyor. Onun sesini kullanmıyoruz. Onun sesi berbat bir şey. Yani onun sesini kullanırsan kimse seni dinlemez. Yani dinler de yani kaliteli bir şey değil o. Restorana gelmiş müşterine soğuk çay vermek gibi yani ya da soğuk çorba vermek gibi. Bu bir hizmet işi aynı zamanda. Hani her iş bir hizmet, bu da bir hizmet. Dolayısıyla hizmeti kaliteli yapman lazım. O yüzden kamera görüntüyü alıyor, mikrofon ses kartına sesi alıyor. Bir alkış yapıyorum. En başta yapıyorum onu. Tascam'a yani ses kayıt cihazının play'ine basıp kameranın play'ine bastığımda bir alkış yapıyorum. Sonra onları senkronize ediyorum. Kameranın sesini indiriyorum. Bunun sesi yüzde kalıyor. Böylece kameradan hiçbir şekilde ses gelmemiş oluyor. Bunun kaliteli sesi, onun kaliteli görüntüsü. Yani bu iş öyle kolay değil yani. Düşün yani benim videoların çoğu sarhoşum yani. <laughs> Ona rağmen ne bir soruşturma açıldı, ne kimseye bir hakaret edildi, ne kimseyle başım belaya girdi, ne de teknik olarak bir sıkıntı hiçbiri olmadı yani. Demek ki içmesini bilene... Çayı bir alıp geleyim mi? Çok özür diliyorum. Şimdi sizle bir şey paylaşayım. Biliyorsunuz ben her şeyi paylaşıyorum. Beğendiğim şeyleri söylüyorum. İşte diyorum ki Ahmet T içiyorum diyorum mesela. Abi kaç kişi Ahmet T almış biliyor musun? Bu adam beni tanımıyor ama benim sayemde dünyanın parasını kazandı. Şimdi bak mesela bunu içimden geliyor söylüyorum değil mi? Gerçekten güzel çay yani. Earl Grey olanı alıyorum bir de. Bu dördüncü bardağım. Mesela ben hayatımda hiç bu kadar kolay para kazanmamıştım. Şu an yaptığım işte kazandığım kadar. Öyle teklifler geliyor ki biraz iç yüzünü merak eder misiniz? Anlatayım mı? Bakıyorlar değil mi? Senin bir kitlen var. Yani seni takip eden insanlar var. Ve bunlar muhtemelen para harcayan. Ki kesinlikle para harcayan. Çünkü ben bana gelen mailleri hala okuyorum. O kadar çok ki henüz cevap vermeye bile geçemedim. Mesela bugün iki saat gelen mailleri okudum sadece. Yani cevap vermeye kalkarsam o çok uzayacak. O yüzden şimdilik cevap vermiyorum. Sadece okuyorum. Ya bu insanların hepsi tüketen, tüketen insanlar. Yani markalar için hedef kitle. Ya mesela bana geçen bana bir teklif geldi. Şimdi söyleyeyim mi ya? Söyleyeyim. Ya birkaç teklif reddettim. Çünkü ya ben yapamam dedim. Bana uymuyor dedim yani. Kötü bir şey değil ama ben yapamam. Utanırım yani. Bana uyması gerekir yapmam gereken bir şeyin. Tabii ki para kazanın. Para, para herkes kazanmak istiyor yani yaşamak için para lazım. Tabii benim ihtiyacım olmadığı için şu anda en azından nezaketen diyorum ki yani bana göre değil hani ya da bir şey öneriyorum falan. Yani gençler olayı şöyle düşünsünler diye söylüyorum bunu. Eskiden köşe başında dükkan açıyordun. Köşe başında dükkanlar şu anda içeride. Yani ekonomik olarak içeride, Türkçe bir deyim var ya, içeride yani zararda. Benim gibi işleri yapanlar artıda, kârda yani. Ya bana şey dediler, bir story paylaş bin euro vereceğiz. Instagram storiesi bir tane. otuz saniye ya da ne bileyim bizim bir şeyimizi tanıt, ayda şu kadar para vereceğiz, altı aylık mukavele yapalım falan. Bunu niye söylüyorum biliyor musun? Ya bunu zaten tahmin edebiliyorsunuzdur yani. Bu arada bunun küçük kanal yani millet neler kazanıyordur bir, onu söylemeye çalışıyorum. İki, bu işlere girin diye söylüyorum. Bu işleri gözünüzde küçümsemeyin. Çünkü bizde şöyledir genelde. Ne yapıyorsun? YouTube kanalım var. Aslında ne yapıyorsun? Gerçek işin ne yani? Abi bu işi hakkıyla yapabiliyorsan gerçek işin bu. Çok daha fazlasını kazanırsın aylıkçılıktan. Hatta bazı ticari faaliyetlerden.
Çok daha fazlasını kazanırsın. O yüzden bunu kimse size söylemez. Çünkü millet rakip istemez. Ama benim öyle bir derdim olmadığını biliyorsunuz yani. Ben uzanan kol bizden olsun şiarıyla hareket eden bir insanım. Ve ben kendime güveniyorum yani. Benim yaptığım işi yapabilen varsa buyursun yapsın. Ben izlerim yani. İzleyecek şeyi bulamıyorum. Dolayısıyla bunu size kimse söylemez. Köşe başında dükkan açma devri kapandı. Dükkan alma, ev alma devri de kapandı bakın. Berlin'de, Paris'te, Londra'da alabiliyorsan al, yatırım yap ama her yerde de alınmaz. Onun yerine mesela araba al. Mesela şu anda Berlin'de harıl harıl araba arıyorlar kiralamak için. Atıyorum beş tane Mercedes Vito var değil mi? Alıyorsun onu mesela yirmi bin euro diyelim, yüz bin euro yatırım yapıyorsun. Ayda beş bin euro gelirin oluyor. Yani araba üç dört senede kendi parasını çıkarıyor, sonra kâra geçiyor. Dükkan alma devri kapandı yani. Artık araba neden? Çünkü her şey kargo, Lieferung artık yani. Bak İngiliz Başbakanı bugün açıkladı. Covid on dokuz bizde mutasyon geçirdi diyor. Ve daha hızlı yayılan, muhtemelen daha öldürücü bir virüs haline geldi diyor. Oku. B B C Türkçe'ye bak. Yani her yerde var da ben B B C Türkçe'de okudum. Yani insanlar evlerine dönecek. Şimdi diyeceksin ya abi ne yapayım ben internette? Abi kafanı çalıştır. Bir ürün geliştir. Amazon'da, Amazon'da satabiliyorsun. Bak Amazon bir süpermarket gibi düşün Amazon'u. Oraya sen de malını koyabiliyorsun. Daha doğrusu süpermarket değil, bir A V M olarak düşün. Sen de dükkan açabiliyorsun oraya. Üstelik bedava. Onun triklerini öğren. Mesela bugün bir arkadaşım bana bir şey söyledi. Amazon Prime müşterileri bana abone olduklarını Amazon'a söylerse ben para kazanıyormuş. Öğreneceğim onun nasıl olduğunu. Tabii ki söyleyeceğim buradan. Ya birine bağışlayalım, önemli değil yani. Ben zaten YouTube gelirlerini sürekli gönderiyorum Türkiye'ye. Bunu daha önce söylemiştim yani. Ha son zamanlarda yakınlarıma gönderiyorum. Yani bizim de etrafımızda çok yoksul insan var. Bana kalmıyor. Emin ol bana kalmıyor. Kalmasın da zaten. Ben geçimimi sağlıyorum. Bu işi ekstra yapıyorum. Yalan söyleyecek de halim yok. Yani bu videoyu en yakınlarım izliyor yani. Onların gözünün içine bakarak yalan söyleyemeyeceğimi herhalde tahmin edebiliyorsunuz. Ya benim bir arkadaşım Amazon'da şofördü. Şimdi on bir arabası var. on bir şoför onun için çalışıyor. Benim hemşerim. Kimsesi yok. Başladı bir yerlerden. Uçtu yani. Çok insan uçtu öyle. Ne diyordum bilmiyorum. Ha onu diyorum yani. Valla ne dediğimi de bilmiyorum. Ha bir şey daha var. Mesela şimdi göstereyim onu da. Böyle mesajlar geliyor bana. Şimdi arada bir görüyorum tabii bu mesajları. Ya da Ekşi Sözlük'ten de çok bel altı vuruyorlar. Yani adam öyle bel altı vuruyor ki. Yani Türkiye'deki insanlar çok güzel hakaret ediyorlar. Yani senin yüzüne seni övüyor gibi yapıp ağzına sıçabilecek kapasitede adamlar var. Yani bunu kelime oyunlarıyla çok güzel yapıyorlar. Hedefleri tabii seni demoralize etmek. Kendi mutsuz oldukları yere seni de çekmek. Onlar aşağıda çünkü yani adam mutsuz. Mutsuz olduğu için senin mutsuz olmanı istiyor. Ben onlara bir şey söyleyeyim, kendilerini yormasınlar. Bak ben yirmi dört yaşından beri lokal de olsa ünlü bir adamım. Ya ben bir radyocuyum yani. Çok böyle moralim düzgün işe giderdim. Bir telefon gelirdi. Adam aynen şöyle söylerdi. Açardı. Der kapatırdı. Bu kadar bak. Niye biliyor musun? Mesela bir tane anımı anlatayım. Bir gün istekler saatini sunuyorum radyoda. Fatih Kısa Parmak çalıyor. Mor salkımlı o sokakta ellerimi tut. Var ya öyle bir türküsü. Telefon geldi. Sen ne şerefsiz adamsın.
Seni yakalayacağız, bilmem ne yapacağız. Hayırdır dedim ya. Yine Ahmet Kaya çalıyorsun. Ulan baktım playlist'te Fatih Kısaparmak çalıyor. Kapattım. Mesela bugün bir Ekşi Sözlüğe yazmış, diyor ki seni Kreuzberg'de tehdit ediyorlar mı merak ediyorum. Arada bir şu gözlerimin içine bir baksana, benim herhangi birinden korkacak bir tipim var mı? Yani o arkadaşlara söylemek istediğim, hayvan terli. Beni demoralize edemezsin. Benim moralimi bozamazsın. Anca böyle bana işte konuşma şansı tanırsın ki bu çok hoşuma gidiyor yani. Bu biliyorsun Erdoğan taktiği. Yani bir kitle belirliyorsun, ona konuşuyorsun. Çünkü bak, <laughs> bak bunu da söyleyeyim. Hadi bugün samimi bir video olsun. İyi bir konuşmacının bir şeye sinirlenmesi gerekir. İyi bir konuşmacının birileriyle derdi olması gerekir. Şimdi bana geçen bir arkadaşım şey dedi. Ben de dedi bir tane dedi kanal açacağım dedi. Ve dedi bir şeyler anlatacağım dedi. Dedim ki derdin ne? Bak bu soru çok önemli bir soru. Derdin ne kardeşim? Şimdi bak ben küpe taksam, saçları şuradan toplamış olsam, böyle sinek kaydı bir tıraş olan bir tip olsam, annesi babası işte mühendis, doktor falan olsam, modada yaşasam ve çıkıp bunları anlatsam, yani şunu söylersin bir insan olarak, dersin ki ya Berk'cim, Mert'cim, Efkan'cım, Bartu'cum, kardeşim niye tatlı canını yoruyorsun? Takıl kafana göre dersin. Bir derdin olması gerekir. Şimdi ben derdim varmış gibi yapmıyorum. Benim gerçekten derdim var. Bu konuda samimiyim. Ama bazen bir şey sinirlendiğimde spontan, yani video dışında onu videoya taşıyorum. Çünkü hoşuma gidiyor. Yılmaz Erdoğan'ın bu konuyla ilgili bir dersi var. Sinirlenmen gerekir diyor. Ve komedide de böyledir yani. Sinirlenmen gerekiyor. Ya diyor neden bizim çocuklarımıza flüt dersi veriyorlar diyor. Bu İslam yeşili flütü neden almak zorundayız diyor. Yani dünyada bir flüt şampiyonası mı var? Flütten çok zengin olmuş bir adam mı var? Flütten çok ünlü olmuş, dünyanın en büyük sanatçılarından biri olmuş birisi mi var da bizim haberimiz yok ki bu flüt bu kadar bizim hayatımızın merkezinde ve mutlaka bunu öğrenmek zorundayız mezun olmak istiyorsak okulda. Bak bunu nasıl sinirli anlatabiliyorsun? Bir bakanın flüt fabrikası mı var? Bu hükümet neden hepimizin eline bir flüt veriyor? Şimdi bu böyledir yani. Bu hitabet böyledir. Bir başka şey, şimdi bu gelen küfürler falanlar filanlar, insanların böyle mutsuz olma meselesiyle ilgili de bir şey söylemek istiyorum. Bu da yine hani samimi bir video olsun dedim ya, bir itiraf gibi olacak bu. Ben Almanya'ya geldim, garsonluk yapıyorum. Hiçbir şey yolunda gitmiyor. Gözünü de bir yerlere dikmişsin yani. Kıvırcık Ali'nin öyle çok sevdiğim bir türküsü vardır. Yüce dağ başında duran güzeller, ne parlaşırsınız kar gibi gibi. Sizin sevdanıza düştüm düşeli, yanıyor yüreğim kor gibi gibi. Bir kere gözünü zirveye dikersen, yani kendi zirvene dikersen zor bir hayat başlıyor. Ve hayat nasıl başlarsa öyle gidiyor, bunu da unutma. O yüzden o kaderini değiştireceğin noktada çok hızlı hareket etmen lazım. Mesela ben restoran mı açayım, radyocu mu olayım falan derken dedim ki hayat nasıl başlarsan öyle gider. Baktım tembel bir insanım, öyle iş, ticaret falan bana göre değil. Oturabileceğim sıcak bir yer olan radyoya gittim. Sonra bu işleri ve mutluyum. Hayat nasıl başlarsa öyle gider. Bunu sakın unutma genç kardeşim. Neyse geldim. Yenik ve ezik bir insanım. Okul zorluyorum olmuyor. Almanca çok zor. Kimse bana yüz vermiyor. Gençlerle bir arada olamıyorum. Kızlar yüzüne dönüp bakmıyor. İçkiye dadanıyorsun. Kahveye takılmaya başlamıştım. Kaybeden bir insan olmaya başlamışım yani. Yaşım yirmi iki. Hayat bitmiş gibi yani. O gittiğim kahvehane gibi bir yer vardı. Spätkauf. Bir Spätkauf, onun arkası da kahvehane gibiydi. Orada bir hoca vardı, Mersinli. Adını hiç bilmedim. Çünkü hep hoca dedik ona. Burada Türkçe hocasıydı, öğretmeniydi. Günde böyle on on iki tane bira içer. Okey oynar, eve giderdi. Oğlum dedi sen daha çok gençsin. Git dedi hayatını yaşa. elli yaşında buraya gel dedi.
Ondan sonra bir daha gitmedim oraya. Şimdi şunu diyeceğim. O dönem Facebook'ta bir grup kurmuşlar. Türkiye'de atom santrallerine karşı bir grup. Buradaki Berlin Yeşiller Partisi kurmuş. Özcan Mutlu vardı o zaman federal milletvekili. Şimdi değil. O kurmuş. Onu görebiliyorum orada. İşte birkaç tane daha siyasetçi falan. Türkiye'de atom santrali kurulmasını istiyorlar. Almanya'da da o vakit elli altı tane var. Hocam insan yenildikçe hayatta sarıldığı şeyler hep aynı şeyler. Milliyetçilik ve din oluyor. Yani ben hayatımın en milliyetçi dönemini o zaman yaşamıştım. Yani hayatta kaybedersen oradan tutunmaya çalışıyorsun hayata. Ve iyi yaşayanlara bir nefret besliyorsun. Bir de o iyi yaşayanlar senin hayatınla ilgili bir şeye müdahale ederlerse küfürü basıp geçiyorsun. O yüzden ben o insanları anlayabiliyorum. Ama ben o cendereden çıkabildim. Herkes çıkabilir. Ve o cendereden çıkınca ne kadar yanlış şeyler düşündüğümü, ne kadar yanlış şeyler yazdığımı oraya hatırlıyorum. Almanya'da elli altı tane var, neden Türkiye'de olmasına karşısınız falan. Cahil cahil yorumlar yapardım. Halbuki adamlar Almanya'dakine de karşı. Fukushima oldu sonra Japonya. Ve sonra bizim disiplinsizliğimiz, laubaliliğimiz, deprem olmadan yıkılan binalar yapan bir ülkeyiz. Biz nasıl yapacağız o güzelim coğrafyayı? Nasıl nükleer santralleri? Bugün öyle düşünüyorum yani. Bir de Ruslarla yapacaksın falan. Amerika'nın İncirlik'teki nükleer silahları yetmiyormuş gibi. Bir de Ruslar sana orada sabote imkanı eline geçirecek. Yani insanlar hayatta yenildikçe milliyetçiliğe ve dine tutunuyor. Bunun karşısında olanlara saldırıyor. Ve bunu kendilerinde gayet hak görüyorlar. Bunu bak kendimden biliyorum bak. Benim öyle bir dönemim oldu diyorum. Bunu herkes söylemez. Ben söylüyorum. Yaşadım ben bu duyguyu. Bugün işte bir araştırma okudum. Deutsche Welle Türkçe'de, siz de okuyun isterseniz. Amerika Birleşik Devletleri'nden bir düşünce kuruluşu Avrupalı Türk diasporası üzerine bir araştırma yapmış. Hatta bugüne kadar yapılmış en kapsamlı araştırma yazıyor haberde. Zaten Deutsche Welle Türkçe'deki son haberlerden biri yani ana sayfada var. Orada iki soru dikkatimi çekti. Soru ve verilen cevaplar. Avrupa'daki Türklerin, sadece Almanya değil ha hepsi, Hollanda, İsviçre, Belçika, Fransa hepsi. En beğendikleri Türk siyasi lider Recep Tayyip Erdoğan. Sünni, Türk, Müslüman, milliyetçi, bla bla hepsi. İki, Ekrem İmamoğlu. Sünni, Türk, Müslüman, Yasin okuyor, Trabzonlu, Karadenizli, müteahhit falan filan. Üç, Devlet Bahçeli. Sünni, Türk, Müslüman, milliyetçi, devletçi falan filan. Yani niye biliyor musun? Bak bununla ilgili şaka yapmayalım. Bu söylediğim şeylerden sonra. Aşağılık kompleksi ve ezilmişliğin verdiği psikolojiyle ona sarılıyorlar. Şimdi diyeceksin ki yaptıkları doğru mu? Doğru değil. Ama başka şansları yok. Peki ne yapmak gerekiyor? Bilgiyi, bilimi, inanmanın karşısına doğru koyabilmemiz için doğru konuşmamız gerekir. Doğru konuşmaktan daha kıymetli hiçbir şey yok bu dünya. Ve önce konuşmamız gerekir, sonra da doğru konuşmamız gerekir. Bob Marley Jamaikalı bir reggae sanatçısı değil mi? otuz altı yaşında öldü. Rasta saçları vardı ve Rastafari'ydi. Yani dini oydu adamın. Kendisini peygamber zannediyordu. Ve o inanışa göre tek bir parça olarak mezara gitmek zorundaydı. Herhangi bir yeri kesilmemeliydi vücudunun. Hele bir hastalık karşısında böyle bir önlem almamalıydı. İşte o Bob Marley ki efsane bir müzik insanı değil mi? Bob Marley'i sevmeyen mi vardır dinleyen ya da tanıyan? Futbol oynarken ayak parmağında bir deformasyon oluyor. Bir, bir yara açılıyor. Ve bu kansere dönüyor. Doktora gidiyor. Doktor diyor ki bu parmağı kesmemiz lazım. Yoksa yayılacak vücuduna. Metastaz olacak yani. İnanışıma göre yapamam bunu diyor. Ve oradaki kanser ciğerlerine ve beynine yayılarak otuz altı yaşında ölümüne sebebiyet veriyor. Yani bilimin karşısına inandığı dini koyarak ölüyor.
Yani inanmak öldürür. Bilim ve bilgi ise yaşatır. Anlatmamız gereken bu. İyi geceler.